Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir şey olmaz ondan ya. Blurlarız. Edit yapacağız ya.
Araba plakaları da var. Evet.
Bir şey olmaz.
Hadi bas.
Hadi geç. Bisikletçiye gidiyoruz arkadaşlar. Şu Mirsat. Gitti. Kameraya bana verdi. Hayvan. Ben neden dik çekiyorum? Yatay çekmem lazım. Bas. Beni de bekleyin. Bak o yüz ve plaka için ne yaparız biliyor musun? Bir tane yapay zeka varmış. Otomatik şey yapıyormuş.
Juicy J. Marsilya beat onu parçalıyorum. Bu yaşta Türkiye'de harcanıyorum. Böyle lavukları pek tanımıyorum. Gerginim gene saçmalıyorum. Çekerim nefes Audi RS. Basarım para Florentin Perez. Milyon milyon business çerez. Valla bende kalmadı heves. Yaparız senin meze. Yapar şovunu Enes. Benden ibim hiç vites. Sen hiç gelmedin ip hesaba. Vizyon babadan miras. Gencolarım daha akıllı senden. Takılıyorken üç çizgi adi.
Dinleyicilerimle.
Arkadaşlar şimdi böyle dolaşacağız. Ondan sonra da abimi almaya gideceğiz. Halil Bey, ne yapıyorsunuz? Mert Bey, siz ne yapıyorsunuz? Bir ön gelir mi? Okey. Benim elimde kamera var.
Bana ver.
Bakarız.
Ha, bakarız.
Şimdi abimi almaya gidiyoruz.
Of. Şimdi ne yapıyoruz? Mert bir ön gelir mi? Bir ön. Ön ön. Oy.
Olmadı. Youtuber'ın yaptığı hareketlere benzemez. Çek. Çek.
Arkadaşlar parka geldik şimdi. İçeriye gireceğiz. Aa, karar değişti beyler. Parka girmiyoruz. Arkadaşlar şimdi markete gidiyormuşuz. Karar da değişti. Of, araba geliyor.
Evet arkadaşlar, şöyle devam edeceğiz. Şimdi İşkur'a doğru gidiyoruz.
Çukura gidiyoruz beyler.
Böyle böyle gidiyoruz.
Şuraya bak lan.
Bu kadar tutar mı lan?
Valla onu bana değil. Onlara sor.
Bilmiyorum. Bence tutar gibi.
Allah'ım ya. Şu kaskı bir türlü bulabilirsem çarşıda.
Ee, Bir tane kask alsak çok güzel olacak da.
Çarşıda satan bir yer var.
Bir tane kask.
Bizlerle birlikte alacağım.
Neyse, bugünlük videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar.
Hayır.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.